Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyisiniz? Umarım iyisiniz. İyi olsan kendimi çok iyi hissedeceğim. Ve hepinize selam olsun. Geçmiş bayramınız kutlu olsun. Allah'ın izniyle bugün sizin için biliyorsunuz Cumartesi ve e, iki bin yirmi dört arkadaşlar Nisan'ın on üçüdür, sizin için bir fincan kahve yorumlama başlayacağız. Allah'ın izniyle size o yani alın, oymayanı evrene gönderin arkadaşlar. Şimdi alma verme dengesi çok önemlidir. Tabakta dedik açalım. Çünkü çok fazla içmiştim. Bakalım neler çıkacak sizin için. Fincanınızı size yakın göstereceğim. Sonra yorumlamaya başlayacağız Allah'ın izniyle. Yorumluyoruz şimdi gördüğün gibi. Bak siz de görebilirsin. Göz aydınlığım var. Güzel müjdeniz var. Bir kişi rahatsızlanmış, sanki zehirlenmiş. Bir gıdada bir yemekten geçecek. Allah'ın izniyle bitiyor. Canım benim, içini katılaşmış gibi umutsuz kalmışsın, görüyorsun. Sanki umudunu yitirmişsiniz. İçin böyle beton gibi olmuş. Bu geçmişleri böyle geride bıraksan daha iyi olur. Her şeyi çöpe at, rahatla. Bak biri oturmuş buradan sanki sizi düşünüyor. Size gelmek istiyor. Önü arkası da kapalı. Biri bir yerden sıkışmış gibi sanki böyle biraz zorluk çeken maddi durumdan görünüyor. İçin dolu, sıkıntılı, uzun bir telefon haberiniz var. Bak uzun bir telefon haberi konuşacaksınız. Güzel bir görüşme olacak. Biri evine de geliyor sanki bereketiyle birlikte size gelebilir arkadaşlar. Bir özel isteyenler bana ulaşabilir. Numaram oradadır. Hem kurşun dökmek hem de biliyorsunuz hangi falı istiyorsan bakabiliyorum. Bir kalabalık var. Bir kişi dilek tutmuş dileğin. Allah'ın izniyle üç ay içinden gerçekleşecek bu dilek. Ve buradan sanki demişsin ben bunu büyüteceğim, bunu yapacağım, şunu edeceğim. Bunu hayal kurmuşsun canım. Bir her biri bitmiş, biri bit başlıyor. Bir sanki bir sorunu çözmeye çalışmıştı, bir sorun daha önüne gelmiş. Bu da kaderinizden demek ki bu kadardır. İnsanın hayatında ne ise ille çeker, ille görür. Bu da kaderinizde var gibi. Ee, bir de bir yere gidiyorsun, sanki böyle otobüse binip otobüsten gidiyorsun. Üç kişilik bir yolculuk görünüyor.
Bir de bir kişi böyle çantanı zorla sürüklenen orta yaşlı bir bayandır. Sanki o da kızına ya da oğluna gitmeyi düşünüyor. Gidecek gitmemiş ama işte bayramdan sonra yeni gitmeyi düşünüyor, gidecek. Buradan oturmuşsunuz, elini arkana koymuşsunuz. Sanki böyle bir şey saklıyorsun arkanızdan. Kapıların sonuna kadar açık yüz yüze görüşecek seninle bir kişi görüyorsunuz. Bak buradan yüz yüze görüşecek şeyler var. Buradan bir tartışma, çatışma hayatınızdan görünüyor. Ya iş yerinizdedir ya evinizdedir bir çatışma, bir sıkıntı yaşamışsın ya da yaşayacaksın gibi görünüyor. Biraz korkunuz var, biraz da biri tasa ediyor her şeyi kafana takan. Bir bayan beyaz tenli, yani buğday tenli, sarışın değil doğrusu. Oturmuş gördüğüm kadar buradan böyle biraz her şeyi kafana takıyor, tasa ediyor, kafası karışmış gibi biraz görünüyor arkadaşlar. Şimdi de diyelim size biri hamile çıkıyor. Gene baksana içi şişmiş, karnı şişmiş, hamiledir. Bir buradan temiz bir kalp var. Sanki bu temiz kalbin üstüne de böyle bir haber var. Yani bu temiz kalpli e, kişide güzel bir haber alırsınız. Bir gelin bir damat kol kola çekiyor. Sanki böyle geride her şeyi bırakıp yeniden başlıyorlar. Belki bunlar ayrılmış yeni evleniyor. Belki evlenmiş yeniden bir şey başlıyor. Bir erkek var, çok pişmanlık duyuyorsun. Pişmanlık fayda etmiyor. Arkadaşlar baştan hata yapa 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 bu oldu, şu oldu, bu af olur, bu şu olur. Ve böyle hepsi hata üstüne hata. Artık bu bayanda o hatayı kabul etmiyor. Artık boşuna konuşuyor, boşuna yoruyor. Çünkü kesinlikle aklının ucundan da geçmiyor. Kabul de etmez arkadaşlar. Yükseleceksin canım. Sanki kartal gibi böyle havaya uçup yükselmeniz görünüyor. Ve buradan geri dönüşü olacak seninle sevdiğin kişinin aranızdan kavga olmuşsa, birbirinizi kırmışsa güzel bir haberler alıyorsunuz. Yani geri bu kişi dönecek size. Bir de size çok güzel bir telefon haberi gelecek. Bıyıklı bir erkek, alnı büyük, saçları da güzeldir, gürdür gayet, gayet kravat takar ve isminden E harfi, T harfi, Ş harfi, M harfi olan bir erkekten bir telefon haberi alacaksın. Bu telefon haberi sizi davet edecek bir yere sürpriz gibi çok sevineceksin, bir sürpriz olabilir.
Arkadaşlar buradan da gördüğüm kadar e, bir şehre gidiyorsun. Bu şehirde tatil bir yerdir. Hepsi taşlıktır. Bir taşlıktır, iki kişidir. Bir bayan, bir erkek, bir de bir çocuk onlardandır. Belki çocuğudur, belki üvey çocuğu olabilir. Ee, bir de güzel bir yuva kuran bir kişi var. Bir erkek, bir bayan. Y ile N harfi, A harfi isminden bir güzel bir yuva başlangıcı yapıyorsun. Güzel bir yuva kuracaksınız. Çok da size hayırlı gelecek. Yeniden güneşiniz doğacak. Çok mutlu olursunuz. Çok buradan gene büyük kocaman sanki bir sürü minareler var. Herkes oturmuş cemaatte, siz de dua ediyorsunuz kendinize. Dualarınız kabul olur Allah'ın izniyle. Bak burada gördüğün kadar dualarınız kabul oluyor. Bir kavuşmanız oluyor. Bir kavuşacaksınız. Dilek tuttuğun kişi birlikte kavuşmanız görünüyor. Ve buradan yalnızlık çeken, pardon arkadaşlar, <clears throat> bir damla su içeyim. <clears throat> Pardon. <clears throat> Özür diliyorum sizden, öksürüğü olduğu için. Sanki evde biri parfüm kullansan ya da bir tuz gibi sanki bir koku aldığı zaman, bir de kahve içiyorum. Kahve de yapıyor. Bir isminden S, E, Z, G harfi olan çok güzel bir bayandır. Ceylan gibidir. Gözü yoldadır, bir sevdiğin kişi bekliyor. Ve güneş doğacak. Bu kişi gelecek. Sanki bütün kuşlar bu ağacın üstünde hepsi uçuyor. Hepsi güzel haberler ona getiriyor. Bir yer değişikliği, ev değişikliği, yani taşınabilirsiniz bir yerden. Bir taşınmanız var, bir yere gidiyorsunuz. Buradan arkadaşlar şansını deniyorsun. Sanki insan e, diyor ki kumar oynuyorum ya da bilmem ne yapıyorum. Bir denemek yapıyorsun. Sanki çok güzel bir şans yakalarsınız arkadaşlar. Bir çok hayırlı bir kapınız var. Çok da bu hayırlı kapı size heyecan verici bir aydınlık önünüzde oluyor. Ve bu aydınlık belki çoktandır beklendir. Ve bu aydınlık, bu haberi alacaksınız. Belki şimdi, belki bir ay sonra, belki bir buçuk ay sonra, çünkü kısa bir zaman, fazla değil.
Biri size nankörlük yapmış. Bu nankörlük yapan kişi ekmeğinle büyümüş. Sen ekmeğinle büyütmüşsün. Ona bakmışsın. Ona etmişsin. Ve yediğini yememişsin. Ona yedirmişsin. Ama bu kişi nankörlük yapmış arkadaşlar. Çok kişi var. Biz yediriyoruz, içiriyoruz, büyütüyoruz. Bir bakıyoruz başımıza kalktı. Ve buradan da bir kişiyle bir çay içersiniz. Çok güzel bir manzara. Karşısından oturmuşsun, çay içiyorsun, birlikte bir karar veriyorsunuz. Bir konuşulacaksınız ikiniz de. Buradan da şişmişsin artık, daha patlamak üzere öfke patlaması yaşamış olabilirsiniz. Bir nasip ayağına gelecek. Nasibin uçup uçup seni bulacak. Yani bu nasip hiç aklının ucundan değil ama bu nasip eline geçiyor. Bir erkek hem fedakarlık yapacak hem yardım edecek. Ama kaşının yan tarafından bir beni var. Bir erkektir. Çok fedakarlık, çok dürüst, çok iyi yürekli biridir. Ve kareli bir gömlek üstündedir. Ee, buğday telli ve çok çalışkan, çok çabalayan bir kişiliği var. Arkadaşlar ben fincanı görüyorum. Size uzak gelebilir çünkü kameram çok uzaktır benden. Ama ben fincanımı görüyorum. Bir de her şeyini sizinle paylaşacak canım. Sizi mutlu edecek. Bu bayanın bayağı. Gök kuşağı var. Bu gök kuşağı bir müjdeli haberdir. Yani dileğin gerçekleşmesidir. Hayalinizden bir şehir var. O şehre gideceksin ama yurt dışıdır. Yani Avrupa tarafından sanki bizim tarafa gelecek ya da biz onların tarafına gidecek olabilir. Hangisidir artık? Çünkü böyle değişik bir şeydir. Canım evdeki hesap çarşıya uymamış gibi bir durum var. Yani düşünmüşsün bunu yapacağım, bunu alacağım, bunu edeceğim. Bir bakmışsın cebinden hiçbir şey kalmamış. Yani hesap ettin, kitap ettin, doğru hesabını yapmamışsın ya da çıkmamış paranız eksik kalmış. Biraz zorluk yaşayabilirsin. Geçer bu da canım. Arkadaşlar iki aşıklar sanki diyor daha fazla gizlemeyeceğiz. Ailemize anlatacağız. Etrafımızdaki kişilere anlatacağız. Daha fazla istemiyoruz. Yani gizli saklı, biz birbirimizi gizli saklı nereye kadar? Ve böyle el ele tutuşacaksın, herkesin önüne çıkacaksın. Diyeceksin ki ben filan kesten evlenmişim, evleniyorum. Kendini açığa veriyor gibi görünüyor bu kişi.
Bir de e, bir aile çoğalıyor. İkiz bebek oluyor Allah'ın izniyle. Bir kişinin iki bebeği e, dünyaya geliyor. Ve senle sevdiğin kişi nereye gidersen gitsin peşini bırakmıyorsun. Sürekli peşinden koşuyorsun. Çok güzel aydınlıklar var. Biri sana o kadar sadıktır. O kadar sadık ki böyle bir şey olamaz bir erkek. Sana çok sadık olacak yani. Belki hata yapmış önce de bilmiyoruz. Buradan D, S, T, K, gene S harfi olan ya isminden ya su isminden arkadaşlar. Bakalım şimdi tabağımıza da. Tabak çoktur, ondan tabağı hemen alalım. Bak görüyorsunuz. Gözyaşınız indi, indi, indi aşağı kadar indi yani. Dileğiniz tutulmuş gibi gerçekleşmiş maşallah. Şimdi size gösteriyoruz. Şimdi görüyoruz canım. Sıkıntıyı boşalttınız. Biri çekbas elinde sanki çabuk apar topar bir yeri temizliyor. Temizlik yapıyor. İş yapıyor. Çaba içindedir. Göz aydınlığım var. Güzel haberler var. Müjdeli haber yaşıyorsunuz. Kaç yerden de sanki böyle üst üste arka arkaya bir yerlere gideceksiniz. Bir kalabalık bugünlerde aşırı kalabalığa gidiyorsunuz. Hal hatırdır nedir? Artık bilemiyorum. Bir sürü dilek tutmuşsunuz. Kutsal kapınız açıktır. Ve bir çok güzel bir kutlama yapacak. M harfi bir kişi, A harfi, H harfi isminden bir bayanla çok güzel bir kutlama yapabilir. Bak görüyorsun dua, bak dua böyle bir hava vurmuş. Erkek de burada arkasından gidiyor. Biri size adım atıyor. Adımı burada yarıda kalmış gibi, adımı gelemiyor gibi, beklemeye almış gibi görünüyor. Ama adımı atacak gidiyor çünkü. Size koşuyor geliyor. Bir seyahat edeceksin, bir gezme yapacaksın. İki kişilik bir gezmeler ve biri yalnızdır, tek başına üzgündür. Bu üzgünlüğü gidermek için sanki herkese bakıyor, hayretle bakıyor çünkü bakıyor kimse onun gibi değil. Herkes ayrı kafada, herkes ayrı düşüncelerden artık canına tak etmiş gibi. Sevdiğin kişi ikiniz birbirinize çok düşkünlüğün var, çok da birbirini seviyorsunuz. Umarım güzel haberler, güzel müjde haberler size gelebilir. Burada hem köklü hem sağlam hem de dürüst bir erkek hayatınıza girecek. Kimin hayatına girersen buradan isim söylüyorum.
E, M, U, K olan bir kişi sizin hayatınıza girecek. Hem sağlam bir kişidir. Korkmayın, sizi aldatmaz arkadaşlar. Yani korkmanıza hiç gerek yok. Bir de bir yerden sanki böyle iflas etmişsiniz ve iflasın sonuna kadar gitmişsin. Bir iş yapıyordun, bu işten her iş yaptığın sanki kaybetmişsin. Ama bu işten kazancın olacak gördüğüm kadar güzel bir kazanç elde ediyorsun. Artık iki kişilik bir iş olacak. Ortaklaşma olabilir, ortaklış, ortaklık olabilir gibi bir durum var. Ve sevineceksin. Güzel gelecekler var senin önünde. Hayranların sanki seni izliyor, seni takip ediyor bir bayanın ve sürekli hayranların etrafından dönüyor. Biz, biz de, biz de işaret yapabiliriz. Bazı arkadaşlarımız yapıyor da ama gerçek orijinal dokunmadandır. Biz de orijinallıktan çıkarttık ama orijinal olması gerekiyor. Doğrusu. Yüklü bir para elinize geçebilir canım. Buradan gene A harfi çıkmış. Bir A harfinden yardım edersiniz. İki kişi sırtını birbirine döndürmüş ve iki yerden müjdeli haber size gelecek. Bir yerden de dua ediyorsun. İki kişi gene yan yana oturmuş sitemler ediyor. Ve iki çocuk gibi bir konuşmanız var aranızda. Böyle içini boşaltıyorsunuz. <coughs> Pardon. Özür diliyorum arkadaşlar. Ve göz aydınlığın dolu dolu geliyor. Sanki bir sürü sivrisinek var. Sivrisinek insanı rahatsız eden insanlardır biliyorsunuz. <coughs> Pardon, özür diliyorum. Bir kendini arındırmaya çalışan bir erkek var. Kendini sanki bir ilaçla tedavi ediyor. Kendini iyileştiriyor ve bir çünkü karmaşa içindedir. Sıkıntı içindedir. Hasta gibidir. Hastadır. Allah şifa versin. Bunlardan kurtulacak, rahatlama olacak. Ve bir erkek de sanki böyle gökyüzünden inmiş bir melek gibi Bir kızımız da bir para bekliyor, dua ediyor. Umarım duası kabul olur. Gözü sadece bir yardımdan biri yardım etsin ona. Başka bir şey istemiyor. Çünkü başına ne gelmiş? İlla o destek vermiş, yardım etmiş herkese. Ama düştüğün gibi kimse ona ne yardım ediyor ne destek veriyor. Ne kadar bekliyor kimseden tık yok. Buradan da her şeyi bir erkek eline alıyor, avucuna alıyor. Böyle e, sanki kaslı bir kişidir. Zayıftır ama kasları maşallah var. Gözleri renkli, e, saçları kumral. Size bir teklifte bulunur. B harfi, İ harfi, R harfi, L harfi olan bir erkekten teklif alabilirsiniz. O teklifte biliyorsun ne zaman ve sanki otuz beş vakitte ay, hafta, gün olabilir yani. Hangisidir? Bir ışık birisinin elindedir. Size ışık ve yardım edecek bir erkek var. Sizi böyle sanki böyle her şeyden kurtaracak gibi. Ve biri gözünü dimdik size değmiş ama birisini koruyor gibi. Ve biri dudaklarıyla uğraşıyor. Sanki dudakları kabuklanmış, dudaklarıyla uğraşıyor. Bir de bir bayan inanmıyordu olacağına, daha fazlasını istiyor. Bir bizde bir laf var. Diyor ki, yo pire bavar ki ye şükür, bize hegi şükür gu behro mehro heşteki fakir. Yani inanmıyordu her şey olacağına, kalkmış başka fazlasını da istiyor. Yani her zaman insan nasibi neyse odur. Allah ne kadar verdiyse şükür ederiz. Ama bu bunu düşünmeden e, bu oldu bir daha fazla daha fazla şükür etmeyi önce gerçekten biz bilmeliyiz. Yani bunu söyleyeyim, sizden özür diliyorum. Ben o cümleyi Türkçe'yi çeviremedim. Diyor ki nine e, inanmadı evleneceğine. Dedi evlendi ninemiz. Dedi ki hele e, benimle evlendin tamam. Ama benim evliliğim üstüne hani altın hala, hani cihez, hani e, bilmem evliliğim üstünden hali mücevheret yapacaktın, hani e, bana e, serma verecektiniz. Yani inanmıyordun evleneceğine nine. Kalktı evlendi, üstüne de cehiz de istiyor gibi ben öyle anlatmaya çalıştım. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Rabbim yar ve yardımcı olsun. Ve her zaman sizinleyim. Numaram oradadır. Bana ulaşabilirsiniz arkadaşlar.